Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 10 Haziran Cumartesi gününden herkese merhabalar. Arılık'tayız. Uzun zamandan beri böyle bir video çekmiyorduk. Malum inşaatımızla ilgileniyorduk. İnşaatımızın kabası bitti. Bizi asıl yoran tarafı da bitti. Şimdi artık hem arıyla ilgilenmeye başladık hem böyle kendimize vakit ayırmaya başladık. Kovanlarımız burada. Kovan sayımız epey bir arttı. Sebebi işte hafta sonundan hafta sonuna geliyoruz. Ne kadar arıyı bölsek de, yani bölmekten kasıt işte ham petek veriyoruz. Bir tane iki tane fazladan. Öyle gitse de arkadaşlar, kovan dengeleme yapsak da bölgemiz malum güzel bir yer, dağlık bir alan. İşte ayçiçekleri açtı şu an. Karşıda gördüğünüz sarı tarlaların hepsi ayçiçeği arkadaşlar. Şurada ağaçlardan da görünmüyor. Köyün alt kısmı komple ayçiçeği. Yani nektar akımı çok güzel. İşte hayvan dağlık bir alan olmasından kaynaklı bilmediğimiz işte karaçallar vardı, kekikler vardı. Onlardan sonra işte ayçiçekleri açmaya başladı. Yani bölgemiz güzel. Hayvan fazlasıyla kendine nektar buluyor, polen buluyor. Hızlı gelişiyor. O yönden şanslıyız yani. Çukurova'dayız. Tarım alanlarının olduğu bir bölgedeyiz ama dağlık bir alan köyümüz, coğrafyamız. O yönden şanslıyız. Bu oğul kovanımız arkadaşlar. Az önce şuradaki bir kovandan kata verdiğimiz kovana takviye verdik. Ballı olan çıtayı takviye verdik yukarı katına. Sırlamaya da başlamıştı kemer kısmını. İki tane oraya verdik. İki tane ampetek girdik. Hem oğula gitmesini engelledik. Hem arıya iş verdik. Hem gücünü kırmış olduk. Ondan sonra öteki mevcuta da bal çekmeye, nektar çekmeye hazır bir çerçeve vermiş olduk. Şimdi bu oğul kovanımızda bunun durumuna bakacağız. Buna dün öyle bir göz gezdirmiştim. İşaret koymuştum. Şimdi bundan da yine şey alacağız. Kapalı yavru alacağız arkadaşlar. Kapalı yavru alacağız. Kovanımıza vereceğiz. Tatlı kovanımıza vereceğiz. Taşımızı da alalım. Şimdi ampetek vermemden dolayı da birazcık şerbet yaptım. Arımız gayet güzel. Maşallah şöyle. Bu bir oğuldu arkadaşlar. Bu yılın oğlu. Şu an geldiği durum işte görüyorsunuz 9 çerçevede. Suluğunu da kaldıracağım. Suluğunu da kaldıracağım.
Önce bir suluğunu kaldıralım. Muhtemelen bunun altına dalak da vurdu arkadaşlar. Yok, dalak vurmamış. Dalak vurmamış. Şimdi bundan ona <clears throat> takviye yapacağız. Bakalım. Bunu yeni kabartmış. Geçen hafta vermiştim. Şuradan hemen bir ballı çerçeveyi alacağım. Çünkü bunun oğula gitme durumu var arkadaşlar. Oğula gitme durumu var. Şöyle görüyorsunuz. Maşallah. Buradan sırlamaya başlamış arkadaşlar balı. Bakın. Sırlamaya başlamış. Bu tarafına da bakalım. Gayet güzel. Ana arımızı da kontrol edelim. Yanlışlıkla vermeyelim. İşler gayet yolunda burada. Aynen. İşler gayet yolunda. Keyifleri yerinde. Buradan balımızı da sırlamaya başlamış.
Şimdi şerbetliğini geri koyacağım arkadaşlar. Şunu yanaştıracağım. Buna bir tane yine ham petek vereceğim. Buraya da şerbetliğini koyacağım arkadaşlar. Öyle. Şerbetliğini de dolduralım. Petek kabartmaya takviye olsun arkadaşlar. Arı çok fazla yorulmasın. Bu oğul kovanımızda. O da tamam. Bunu da hallettik arkadaşlar. Yine şurada bir oğul kovanımız var. Onu göstereyim size. Bu en son oğullardan biri arkadaşlar. Şurada. Bakın şöyle göstereyim. Şu taş koymuştum. Bunun durumuna bir bakalım. Bakın eşek arısı da gelmeye başlamış arkadaşlar. Şöyle bir durumuna bakalım. Bunu geçen hafta ben almıştım. Bu da şu arkamdaki duda sarmıştı. Bir durumuna da bakalım. Maşallah maşallah. Oo. Yani buna biraz şurup verelim arkadaşlar. Buna hem bir petek hem de bir şurup vereceğim.
Önümüzdeki haftaya bakın arkadaşlar, eşek arısı geliyor. Yakalayabilirsem şimdi onu yakalayacağım. Yeri kapatalım. Dediğim gibi arkadaşlar, yani yanlış bir şey yapıyorsak sizler de bizleri uyarın. Dediğim gibi bu yıl bizim ilk sezonumuz. Bakalım. İnşallah umduğumuz gibi çıkar, düşündüğümüz gibi çıkar. Durum böyle arkadaşlar. Orada da bir sondaj çalışması var. Sesim inşallah gayet gelmiştir, anlaşılır bir video olmuştur inşallah. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerseniz sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Tüm arıcı arkadaşlara da hayırlı, bereketli sezonlar diliyorum. Allah'a emanet olun.